Saadet Partisi'nin önünde yoğun bir kalabalık var.
Saadet Partisi Genel Merkezi'ndeyiz.
Buradaki vatandaşların göz kulağı içeriden çıkacak olan liderlerde diyebiliriz.
Saadet Partisi Genel Merkezi.
Saadet Partisi Genel Merkezi.
Saadet Partisi Genel Merkezi önünde bir.
Evet, liderler sevgili seyirciler el sallıyorlar.
Temel Karamollaoğlu konuşuyor, bir ona kulak verelim.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bizim Cumhurbaşkanı adayımız olarak
Çok teşekkür ederim. Hiç kimse merak etmesin. Ahlakın ve adaletin iktidarını hep birlikte kuracağız. Yolumuz açık olsun.